Ama işte e, ben o konuda biraz daha
Neredesin? Çantanı koyar mısın?
Çocuklarımın e, iyi bir eğitim alması için karar verdiğimde e, öğrencilerimin de güzel bir eğitim alabilmesi adına bir okul açma kararı verdim iki bin dört yılında. İnşaatında çalışarak başladım. Ee, ve dişimle tırnağımla şu an beş şubeyiz. Ee, kızım on yedi yaşına giriyor artık. Ee, okullarımız artık öncelikle güven duygusunu oturtturduk velilerimizde ki bu bizim için çok önemli bir nokta. Ki şu Covid dönemi herkesi etkilediği gibi bizleri de çok etkiledi. Yani bizim sadece bu bölge, yani bu binada, bu kampüste şu an dört yüze vuran bir sayımız vardı. Ama şimdi otuz beş kırkların içindeyiz. Ee, bu tabii ki bizleri çok zorladı. Ee, küçülme kararına geçtik. Ee, bununla ilgili işte görüşmeler devam ediyor. Görüşmeler yaptığımız kişiler, yani çünkü bunlar benim evladım. Ee, doğru kişilere doğru şekilde vermem lazım ki yürüyebilsin. Bu süreç artık bizi yordu. Fazlasıyla yordu. Yani ayakta kalabilmek adına e, personellerim, öğretmenlerim, idarecilerim hepsi e, mükemmel insanlar. E, on beş yıldır yanımda çalışan, on altı yıldır yanımda çalışan e, idarecilerim ve personellerim var. E, onları bırakmak istemiyorum ama zor bir süreç geçiriyoruz. Bu zor süreci ayakta kalabilmek için birçok e, maddi destek dediğimiz kenardaki kısımlarımızı da hallettik. Ama şu an artık zorlanmanın artık son demlerini yaşıyoruz. Ah, İnşallah atlatırız diye umuyorum. Çok zor. Yani o görüşmelere gelindiğinde e, hissettiklerimi kelimelerle ifade etmek çok zor. Ama e, artık yorulduğumu hissettim. E, iş, iş hayatlarını evden devam edeceklerini, bu süreçte kaygılarının çok yüksek olduğunu, bize sonsuz güvendiklerini ama evden devam edeceklerini, e, yani bu durumda anlayış alalım. Ve biz uzaktan eğitim yapmadık. kırk yedi.
Bu iki kurumun mu?
Hayır, toplam.
Toplam kırk yedi.
Hı hı.
Onların maaşlarını bu süreçte nasıl ödediniz?
Evlerimi sattım. Yazlık sattım. Kenardaki bankadaki paraları kullandım. Ee, hiçbir personelim diyemez ki Tuna öğretmen bizim maaşlarımızı ödeyemedi. Yani bu süreçte de böyle ayakta kaldık.
Evet, son bir yılda özel okullar da çok ciddi manada olumsuz olarak etkilendiler. Yakın bir zamanda bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanımız bir açıklama yaptı, veriler paylaştı bizimle. Yaklaşık dokuz yüz otuz sekiz özel okul kapanmış bu süreçte son bir yılda. Bunun yanı sıra da sekiz yüz seksen iki özel okul da devredilmiş. Rakamlara baktığımızda burada çok ciddi bir şekilde kapanan okullardan on dört bin, devir olan okullardan da otuz beş bin öğrenci devlet okullarına geçmiş. Yine bu süreçte çok ciddi okul sahiplerinin zorlandığını görüyoruz. Bizimle görüşmeye geliyorlar ve çok ciddi yatırım yaptıklarını ve bu yatırımın ne yazık ki pandemiden dolayı karşılığını alamadıkları gibi de çok ciddi sorun ve sıkıntı yaşadıklarını aktarıyorlar. Şimdi aslında bu okullara, bu binalara e, bulundukları lokasyona göre ve binanın büyüklüğüne göre özellikle turizm sektöründen ve sağlık sektöründen ilgi var. E, işte turizmciler acaba otel, pansiyon yapabilir miyiz e, diye düşünüyorlar. Sağlıkçılar ise burayı bir poliklinik ya da bir hastaneye çevirebilir miyiz? Abi, tabii ki bu da binanın genel şartlarıyla ilgili bir durum veya e, bu dönem pandemi dönemi biter, e, ben burayı alırım yine özel okul olarak devam ettirmeyi düşünen yatırımcılar da var. Özellikle çünkü biliyorsunuz uzaktan eğitim, yine bunun yanı sıra hane halkının gelirlerinin düşmesiyle beraber zaten yeni kayıtlar çok ciddi düştü. E, mevcut kayıtlar da yıl içerisinde yenileniyordu ama özel okul sahipleriyle görüştüğümüzde e, şu anda velilerde çok ciddi bir e, muğlaklık var. Yani bu anlamda kayıt yenileme ile ilgili e, bir talep, e, çok istedikleri talebe henüz ulaşamadıklarını, herkes pandeminin acaba ne zaman biteceğini, uzaktan eğitim devam edecek mi gibi onların da akıllarında soru var ve netleşmeden de insanlar ne kayıt yapıyorlar ne de kayıtlarını yenilemeyi çok fazla düşünmüyorlar. Biliyorsunuz iki yıl önceye kadar devlet e, teşvik veriyordu. Yani orta gelir seviyesinde olanlara veya düşük gelir seviyesinde olan velilere e, yeni kayıtlarda devlet tarafından özel eğitim kurumuna kayıt yaptıranlara devlet teşvikleri vardı. Aslında yine bu dönem eğer bu teşvikler devlet tarafından gündeme getirilir ve öğrencilere verilirse en azından burada özel okulların yaşamış olduğu bu sorun ve sıkıntıların e, azalacağını düşünüyoruz.